Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir tarifim var. Bu tarifi mutlaka deneyin, kaydedin, paylaşın. Gerçekten yumuşacık oluyor. Yok böyle bir lezzet diyorum ben size. Vereceğim tüm püf noktalarına dikkat edin ve sonuçta çok güzel poğaçalar yapacaksınız. Yumuşacık. Şimdi 3 su bardağı süt kullanıyorum ama burada sütün ılık olması gerekiyor. Sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak. Buraya çok dikkat edelim. 3 su bardağı ılık sütümü cezveme koyuyorum. Ilınması için ocağıma götüreceğim. Videoda 2 su bardağı süt gözüküyor ama 3 su bardağı süt kullandım. Şimdi ocağımı alıp ılık kıvama gelene kadar bekletiyorum. Dikkat edelim, sıcak kesinlikle olmasın, mayayı keser. Çırpma kabımın içine de 2,5 yemek kaşığı toz şekeri döktüm. Bir paket maya kullandım. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şimdi ılınmış olan sütümü malzememin üstüne döküyorum. Tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Burası da çok önemli. Süt ılık olacak ve maya, toz şeker, maya, toz şeker pardon ve süt böyle iyice birbiriyle çırpın. Üzerinde böyle örteceğim. Bir tepside örtebilirsiniz. Ben böyle temiz bir mutfak bezimi örttüm. Maya iyice böyle aktif hale gelsin arkadaşlarım. Şöyle göstereyim size, bakar mısınız? Maya çok güzel böyle bir aktif hale geldi. Bir su bardağı ayçiçek yağı kullanıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz kullandım. Tuzu kesinlikle önceden katmayın. İyice maya aktif hale gelsin. Sıvı yağını dökün, sonra tuzunu dökün. Burada da yine malzemeleri karıştırıyorum. Hamur yoğurma makinama yerleştirmeye çalışıyorum şurada. Birazcık bu kısımda zorlanıyorum. Hamur yoğurma aparatını da takıp makinamı çalıştıracağım. Şimdi un ölçüsünü ben size birebir veriyorum. Ben burada 6 su bardağı un kullandım. Kullandığım su bardağı ölçümde 200 milim. Yani şu vereceğim tarifte hepsi birebir tarif. Mutlaka vereceğim ayrıntılara da zaten dikkat ederseniz yumuşacık poğaçalarınız olacak. Ama siz yine un miktarına dikkat edin. 6 su bardağını dökün. Sonra birazcık böyle bir bakın kıvamına. Sonraki un miktarını yavaş yavaş eklersiniz. Burada hamuru güzelce yoğurtturuyorum. Fakat şöyle şimdi deminden bir kontrol edeceğim. Un miktarı az geldi. Şimdi 1 su bardağı un döküyorum. 6 idi, 7 oldu. Tam 7 su bardağı un kullandım. Şöyle tekrar baktığımda birazcık da yumuşak geldi. 8 su bardağı un kullanmış olduk. Hamur yoğurma makinesinde tekrardan hamuru yoğurmak için makineyi çalıştırıyorum.
6 su bardağı undan sonra ununuzu dikkatlice dökün. Ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Şöyle size kıvamında gösteriyorum. Birazcık da böyle benim de elimin lezzeti geçsin hamura. Aslında hamur yoğurmayı çok seviyorum. Fakat bir ameliyat geçirdiğim için çok da fazla kendimi yormuyorum arkadaşlar. Şöyle kıvamı da bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyorum. Hava almasın. Tepside koyabilirsiniz. Temiz bir örtüde örtebilirsiniz. Havalar sıcak olduğu için mayaya hemen geliyor. Bir saatte hemen mayalandı arkadaşlar. Soğuk bir ortamsa eğer aynı şekilde böyle streç filmle kapatın. Üzerine bir tepsi, bir bezle örttüğünüz zaman mayalanma süresini daha kısa süreye indirirsiniz. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Fırınızı çalıştırın. Şöyle bir 10 dakika ısıtın. Sonra kapatın. Mayalanacak hamuru koyun fakat fırın kapalı olsun. Ilık kıvama gelsin. Bu şekilde de mayalanmayı hızlandırabilirsiniz. Şöyle şimdi üzerindeki streç filmi alıp elimle tekrardan havasını alıyorum. Burada maya kokusu yerken ağzımıza gelmesin diye. Şöyle iyice havasını alalım. Videomun bu bölümüne kadar izlediyseniz izlediğiniz şehri, ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji ve görüşlerinizi, önerilerinizi belirten bir cümlede yazabilirsiniz arkadaşlarım. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Videolarımın da daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi hamuru şöyle tezgahıma aldım. Elimle güzelce böyle tekrardan yoğuruyorum. Hamurun kıvamını şöyle göstereyim. Üstü pürüzsüz bir şekilde. Gerçekten hamur işleriyle uğraşmayı çok seviyorum. Bana terapi gibi geliyor. Bakar mısınız, pürüzsüz. İsterseniz hamur kesme aparatı kullanabilirsiniz. Ben yıllardır bu şekilde bezeleri ayırıyorum. Şöyle videoda göstereyim arkadaşlar. Bu benim daha çok kolayıma geliyor. Tezgahı da böyle azıcık yağladım veya böyle avucunuzun içine çok az bir sıvı yağ da sürebilirsiniz. Şöyle bezeleri ayıralım. Sonra hepsine tek tek şekil vereceğiz. Hamurun kıvamını şöyle yakından da görüyorsunuz. Ele yapışan yumuşak bir hamur oluyor. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar sonucunu güzel alırsınız. Pürüzsüz olmasına dikkat edin.
Şimdi ilk bezeyi tezgahıma alacağım. Bu aparatı kullanıyorum. Oklava da kullanabilirsiniz. Yalnız bu aparat bayağı bir işimi kolaylaştırıyor. Küçük olması da gayet güzel. Oklava büyük olduğu için açtığınız zaman böyle sağa sola değiyor. Bu aparatı da züccaciyelerde bulabilirsiniz. Eski tabirle milyoncular diyorlardı. Orada bulabilirsiniz. Aynen bu şekilde hamurumu, ilk bezeyi pardon, bu şekilde açtım. Bir kesme aparatıyla aynen böyle çizikler atıyorum. Tam böyle uç kısımlarına kadar getirmeyin, yırtılma olmasın. Kaşar peyniri kullandım, beyaz peynir kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa sucuk kullanabilirsiniz, sosis kullanabilirsiniz. Bu şekilde şeklini verdim. Fırın tepsime koyuyorum. Tekrardan bir tane daha yapalım sizle birlikte. Aynen bu şekilde açıyorum. Uzunlamasına, sonra böyle kenarlarına doğru kesme aparatımla da tekrardan şöyle çizikler açıyorum. Hamuru böyle yırtmamaya dikkat edin. Aynı şekilde boş da yapabilirsiniz. Şöyle yine kaşar peynirimi koydum. İnşallah açıklayıcı tarif veriyorumdur, paylaşıyorumdur arkadaşlar. Dünkü videoma yapmamı istediğiniz bazı tarifler yazmışsınız. İnşallah kanalımız daha yeni, İnşallah çok güzel yerlere geliriz ve çok güzel tarifler paylaşırım arkadaşlar. Instagram sayfamda da çok aktifim. Sizleri oraya da bekliyorum. Ayrıyeten günlük vlog da çekiyorum. Hayata dair her şeyi paylaşıyorum. Evim, yaşantım, temizliğim, ailem, yemeklerim olsun, alışverişler olsun, züccaciye turları olsun. Günlük vlogumda Aysun Çetin olarak. O değerli ve güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Yapmış olduğum poğaçaları çalıştırmadığım fırının içine koydum. Tepsi mayasına geliyor. Şimdi ben hamurun üstüne 2 tane yumurta sarısı kullandım ve bir çay kaşığı pekmez kullandım. Burada süt ilavesi yapabilirsiniz ama ben pekmez kullanıyorum. Pekmez üzümdür, duttur fark etmez arkadaşlar. İyice böyle çırptım. Tepsi mayasına gelen poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bir de bir şey daha söyleyeyim.
Yumurtayı sürerken poğaçaların üzerine fırçayı lütfen bastırmayın. Mayası böyle güzel mayaya gelmiş sönebilir. Bastırmadan hafifçe böyle üzerlerine sürelim. Fırını şu aşamada ısıtıyorum. 190 derecede fanlı ayarı aldım. 2 tepsi pişireceğim için ama ben poğaçaları fanlı ayarda pişiririm. Kekleri fansız ayarda. Poğaçalarımız pişti arkadaşlarım. Bakar mısınız? Harika oluyor. Hiçbir zaman yanılmadığım tarif. Birebir yapın. Eminim çok lezzetli poğaçalarınız olacak. Üzerine tereyağı sürüyorum. Oda sıcaklığında iyice yumuşasın arkadaşlarım. İçine maydanoz doğrayabilirsiniz. Bende olmadığı için kullanmadım ama geçen sefer yaptığımda kullanmıştım. Bir de eğer severseniz bilmiyorum ama bir diş de sarımsak rendelerseniz bir deneme yapabilirsiniz. Mesela tereyağını yarı kaba koyun, sarımsak katın, öyle bir iki poğaçanın üzerine sürün. Bir bakın tadına. Çok lezzetli oluyor. Şöyle sıcak çıkarttığım poğaçaların üzerine hemen tereyağını sürdüm. Şu renge bakar mısınız? Çok güzel kabardı, çok güzel oldu, yumuşacık oldu. Şimdi size birazdan içinin dokusunu da göstereceğim. Bu tarif beni hiçbir zaman yanıltmaz. Birebir yapın. Eminim sizler de çok güzel sonuçlar alacaksınız ve rekor denenecek eminim. Şöyle içinin şimdi dokusunu göstereceğim ama hangisini alacağımı da şöyle karar veremedim. Evet, seni seçtim. Üstünü, altını paylaşıyorum. Yumuşaklık zaten elimde böyle dağılıyor. Şu an o kadar sıcak ki size gösterirken elim de yanıyor bir taraftan. Şöyle içini de göstereyim arkadaşlarım. Yani pamuk gibi böyle aldığınız an elinize hemen kendini bırakıyor. Yani bu kadar yumuşacık bir poğaça olamaz arkadaşlar. Cidden çok lezzetli. Deneyin, sevdiklerinizle yapın ve geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil bildirimini açmayı unutmayın arkadaşlarım. O güzel ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.